Aha geliyor yine panda dedik sevdik seni. Fare misin lan nesin sen? Hop. Hop oha biri bir şey yaptı. Hop. Ulan şerefsiz. Ne tükürüyorsun? Tükürdü adam bize ya. Tükürdü ya, utanmaz. Var mı lan burada başka bir şey? Hop hop kırıl. Her şeyi kıracağım oğlum. Bizim var ya, yıkacağım burayı. Elimizi başına size yıkacağım. Madem öyle bana tükürdünüz. Aha zombiler geliyor. Altınlarımı verin. Altınlarım bitti. Bitti mi? Öyle bir şey var değil mi? Lan psikopat neredesin? Dayı. Dayı orada değil. Sol elle atmak zaten. Oha ne oluyor lan? Ça ça. Oha vurdu mu lan bana? Oğlum vurmuş ya. Oha. Oha. Ne vurdu lan bana? Oha bir şey vurdu bana ya. Çok kötü vurdu hem de ya. Hayvan oğlu hayvan. Oo kılıcım efsane. Kırıl. Bunları kırıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Bu bize ışık mı sağlıyor? Kapatırsak ne olur? Oo karanlık oluyormuş ha. Onları kapatmayın ha. Şş, sakın kapatmayın. Çakma Minecraft'ta. Hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Oo ev çok güzelmiş. Şş, zombiler yapmayın. Bak burada bir şey var. Oo paralar. Ça! Lan ona anam anam ölmüyorlar ölmüyorlar ölmüyorlar. Öteki elimde de bir şey yok abi. Öl lan öl öl öl. Hop kılıcımız var bizim. Bodozlama dalarız adama. Merhaba. Abone oldunuz mu? Abonelik bekliyorum yani. Hoppala. Hoppala. Abi güzelmiş ya, piksel piksel ama ben tabii hiç Minecraft oynamadığım için arkadaşlar. Hani Minecraft arıyorsanız bir arada hani biliyorsunuz paralı almanız gerekiyor. Hop. O, o, oğlum bunu nasıl yapacağım? Bunu bir dakika dur. Allah'ım kırma onu. Hop. Hoppala. Hop. Ah vallahi yaptım ama bir şekilde yaptım. Dur silahı bırakalım. Heh. Hadi bakalım bismillah. Neler varmış burada bir görelim. Hop. Hoppala. Kırdım seni. Oy. Allah'ım. Aşağı düşme sakın. Ah elim yetmiyor. Bunu buraya koysam. Heh. Ulan çok zor. Hop. Oo, geldik bakalım. Şu ışıkları kırmayın abi. Zıplama var mı? Zıplamamız yoktu galiba. Böyle kıracağız bunu arkadaş. Hop hop. Ve hop. Aha bu da ne? Diyor ki Kanal Babata'ya abone olmayanları diyor. Lütfen diyor söyle diyor abone olsunlar diyor. Ben demiyorum. Oyun diyor abi. E ne yaptık biz şimdi bunu aldık. E bu kadar mıydı lan buradaki işimiz? Dur bakayım. Şöyle atlasam. Vallahi atlarım aslında ama ne yapayım gençler, atlamayı deneyeyim mi şöyle? O vallahi atladım. Kısa yoldan zengin oldum. Oo, burada bak bir şeyler varmış. Kırıl. Kırıl dostum. Hop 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 hop. Hop içerim biraz. Bu ne? Ulan elmam gitti. Dur bakayım neymiş bu? Hangi slota takacağım? Ha elime mi takacağım? Ha tamam. Bana, bana vurduklarında elmayı yiyeceğiz. Elma power diyeceğiz arkadaş. Elma power biliyorsunuz çok önemli bir şey. Lan bir ses duydum. Lan zombi. Önümü göremiyorum. Zombinin sesini duydum. Dur bakalım. Şunu da kıralım mı? Seni keselim. Hoppala.
Oo, kapı açıldı. Minecraft and korku. Aa, bu ne lan? Oğlum birinin kafası mı bu? Burada kuru kafalar var. Ses çıkartalım ki bizi bulsunlar. O da. Uçu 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 uçu. Aa, buradan gideceğiz belli. Oh, altınlarım maşallah. Maşallah, çok güzel altınlar. Aa, bu ne lan? Aa, panda mısın sen? Nesin? Lan! Lan ben seni insan... Anam anam. Oğlum siz nesiniz lan böyle? Ça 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 ça. Ulan git. Manyak. Adam gibi sevdik. Panda dedik. Bağrımıza bastık. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bunu da kır. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Oranın anahtarını bulacağız arkadaş. Burada bir şeyler olmuş. Burada olay mahalli burası. Kırıl kırıl ve kırıl ve uç. Aha. Aha geliyor yine panda dedik sevdik seni. Fare misin lan? Nesin sen? Hop. Hop. Oha, biri bir şey yaptı. Hop. Ulan şerefsiz. Ne tükürüyorsun? Tükürdü adam bize ya. Tükürdü ya, utanmaz. Var mı lan burada başka bir şey? Hop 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 hop. Hop hop kırıl. Her şeyi kıracağım oğlum. Bizim var ya, yıkacağım burayı. Elimizi başına size yıkacağım. Madem öyle bana tükürdünüz. Aa, burada bir şey var. Oğlum bunlar içiliyor mu acaba ya? Yok ya. Oha, bir şey oldu bana. Oo, dayanamıyorum. Canım nerede? Oha, canım gitmiş. Nasıl yiyorum lan bunu? Aa canım. Aa canım mahvolmuş gitmiş ya. Oha, bir de böyle şeylerim var ha, bıçaklarım var. Aha, burada da bir şey var. Can bırakmadınız lan insanda. Aha, aşağı kat. Deminki yere gidelim mi ya? Bir de çıkamayız değil mi? Deminki yere bir bakalım, şurası açılıyor mudur? Koşma yok mu dayı? Zıplama yok mu dayı? Şuraya bir bakalım. Ben burada bir şeyler olduğunu düşünmeye başladım arkadaş. Ça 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 ça. Ulan boşa mı kırdık bu kadar şeyi? Ulan hiçbir şey yokmuş ya. Keşke gelmeseydim ya. Zaman kaybı oldu bize. Burada da bir şey yok. Bir inelim bakalım ya. Şurası açılıyor mu dedim ama. Oha, açılmıyor ve ben düşüyorum. Git buradan. Duvara çarptım ya. Evet. Aha, zombiler geliyor. Altınlarımı verin. Altınlarım bitti. Bitti mi? Öyle bir şey var değil mi? Ça! Oha! Ne, ne oluyor? Oha! Oğlum sen nasıl bir psik... Oha, öldürdü beni ya şerefsiz. Nereden doğdum? Oha. Bu ne lan? Oha! Nereye geldim lan ben? Aha, başlangıca mı attı? Abi ama başlangıca bu kadar atılmaz ki ya. Hadi tamam. Dayı bir şey açıldı dediler. Sende mi açıldı? Bana güzel silah lazım dayı. Hah, nereden başladık? Oo, tamam. Aynı yer mi? Yok. Aynı yer değil herhalde ya. Bakayım yukarı. Dayı! Bu ne lan? Oha, bir şey oldu. Silahım güçlendi galiba. Ha. Ver altınları. Ha. Oha! Sen nasıl bir çiçeksin ya? Çiçek dediğin şey gibi olur ya. Manyak çiçek. Çiçek dediğin çok güzel kokular saçar ya. Bakayım burada bir merdiven var. Oo, yukarılar da var. Evet, çok güzel. Ulan bunlar ne lan? Batıyor mu bunlar bize? Aa! Ayağıma battı.
Canımı yedi ya. Ulan ulan zombi sesi duyuyorum. Zombi yukarıda galiba. Dur dur dur, bu kapı açılıyor mu? Açılıyor vallahi. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum ha. Ulan bak bak bak, tükürük tükürük böceği. Abi yalnız size bir şey söyleyeyim. Epey şey var burada ha. Lan bunu nasıl alayım? Oğlum nasıl alacağım bunu? Oğlum korkuyorum da bu. Bak bak bak, o da tükürüyor. Bak bak bak, şerefsiz havaya tükürüyor. Hah, aldım. Abi yukarılara çıkacağım. Bence ileri gitmeyeyim ben. Şuradan yukarılara gitmeye başlayalım abi. Şuradan yukarılara çıkalım. Şu manyaklara basmayın. Bu manyaklar çok can yakıyor. Hop! Oo çok güzel. Tamam, uzağa şey atmamız da varmış. Bıçak sallamamız da varmış. Hopa hopa. Şöyle çıkalım şurayı. Hop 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 hop. Aha aha aha. Zombiye bak. Oğlum. Oğlum ayağa kalkamıyorsun. Daha bana saldıracağım diye uğraşıyorsun ya. Manyak adam. Bu manyağın sesi miydi bu? Ha bak gördüm o manyağı. Ulan! Aşağı düştüm lan. Aşağı düştüm ya. Bak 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 bak. Bak. Ana ona. Ne atıyoruz lan yukarıdan? Psikopat gel gel gel. O! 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 Hop! Hop! Ağzını kırdım bunun iti. Canımı yedi. Lan psikopat neredesin? Dayı! Dayı orada değil. Bir de buradan gidelim bakalım. Dur dur dur. Oğlum sen de tükürüp durma ya. Hop! O dayı nerede? Hop! Hop! Çao! Uçao! Uçao! İyi, bıçak geri geliyor attığımız. Bu iyiymiş. Bu özelliğini sevdik. Şuraları bir indirelim bakalım neler varmış burada. Burayı da indirelim. Sen neymiş bu? Ça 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 ça. Bir şey varmış mı? Hiçbir şey yokmuş. O zaman şimdi de biraz da buralara gidelim. Çat! Oha, vuramadım. Vurdum vurdum ve vuramadım ve vurdum vurdum. Minecraft sevenler için harika bir oyun olduğuna eminim. Attım. Alamadım geri. Attım. Atamadım geri. Attım. Ve bu sefer vurdum. Bak bak bak. Aha. Aha, muhabbet kuşu musun sen, nesin? Oğlum üstüme gelme, korkuyorum. Üstüme gelme, korkuyorum dedim. Aha aşağıda bakalım. Oha. Hop. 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 İyi öğrenmeye başladık. Aha burada bir neymiş bu salon. Aa bak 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 uyuyor orada bak. Dur burada kimse gelmesin de. Şşt, tükürük böceği. Hop. Attım. Vuramadım. Hop. Attım. Yine vuramadım. Hop. Bir tane daha. Ah. Şşt, çok güzel yapmışlar ha. Hop. Attım vuramadım. Hop. Böyle de vururum işte adama. Ça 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 ça. Aha bir şey var orada. Atarak vurmayı çok sevdim. Aman git.
Çok da iyi atamıyoruz yani. Hop, silahımızı alalım. Kalmasın burada. Sonuçta biz ona para harcadık. Acaba yeni silahlar neler gelecek ha? Abi biraz şey yok mu ya? Ekmek mekmek bir şey. Aha kuş. Hop. Oğlum oğlum. O neydi lan? Ya yine canımı azalttınız. Oğlum bana ekmek lazım. Ekmeğimiz de inmez. Aha buradan inemeyiz. Bakayım buradan inebiliyoruz mu? Ha buradan iniyoruz. Silah gel buraya. Hop. Hop. Olmuyor lan bu. Hoppala. Hoppala. Ha, onlar demirliyse şeyi korumalı. Abi ona dikkat edin. Demir varsa koruma var. Elma yok mu elma? Altın veriyor pasoya. Bana biraz elma lazım. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Bunu daha ne kadar söyleyeceğim size. Oley. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Titredim ben. Neden titredim? Ah. Hadi gidelim. Bak şöyle açacağız, tamam mı? Adamın kafaya böyle yapışacak. Hop. Ha! Ha! Bak. Kıl, şey var, demir var kafada aman ya. Onu o kılıç halledemiyor. Hop hop. Canım son canım arkadaşlar. Son canım kaldı. Umarım biraz daha devam ederiz buralara. Ama bu paraları biriktirdikçe büyük ihtimalle silahlarımız, her şeyimiz ne olacak? Daha da iyi hale gelecek. O zaman bunları belki de çok rahat bir şekilde geberteceğiz. Değil mi? Evet. Evet. Kanala abone olmayan kalmasın arkadaşlar dedikten sonra her yeri yıkıp yıkıyoruz. Çünkü her şey çıkabilir. Ona lan. Bak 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 bak. Tamam, bu aşağıda işimiz bitti. Tamam, burayı temizledik. Oraya da girdik. Oraya da gittik. Hadi bakalım. Şimdi çıkalım. Haydi. Lay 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 lay. Ona lan. O sandığı açmadık mı biz? Aa, bunu açmamışız. Dur lan, böyle aç açabiliyoruz mu? Ya! Açabiliyormuşuz vallahi. Değil mi? Buraya indik. Dur lan, geri mi dönüyoruz? Dur, geri dönmeyeceğiz ya. Bu taraftaydı yolumuz. Değil mi? Değil mi? Evet, buradan şimdi. Buradan. He, bu temin geldiğimiz yer bak, hatırlıyor musunuz? Şurada gebermiş miydik? Bir şeyler olmuştu. Bakayım harita. He. Şimdi ne yapacağız? Sağ taraftan gideceğiz arkadaşlar. Burada bir şeyler var mı? Ha, buraya girmiştik. Tam buralarda ölmüştük abi. Hatırladınız mı bilmem. E, burada sağda yol yok. Ha, ben yanlış gelmişim ya. Şuradan gideceğim. Değil mi lan? Şu taraftan mı gideceğim? Bu nasıl bir şey lan? Oğlum ben buradan gelmedim mi? He, buradan geldim. Dur bir bakayım. Ha, buradan gideceğim. Burayı görmemişiz ya yukarı. Aha, o ne? Elma mı? Ne lan bu? İyi. Oh, birazcık canım kendine geldi. Kaçıl kaçılın. Evet arkadaşlar. Aha. Hua! Hop, at onu. Geri gelirken bari gir lan. Hah, hop. Sol elle atmak çok zor. Sol elle atmak çok zor. Git lan buradan. Sol elle atmak zaten. Oha, ne oluyor lan? Ça ça. Oha, vurdu mu lan bana? Oğlum vurmuş ya. Kır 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 kır. Buradan üç beş ekmeğimizdeyiz biz. Ne çıkarsa. Oğlum kırılsana. Ekmeğimizdeyiz yani, biliyorsunuz. Aha bak. Hop. Bak şerefsize bak. Bak bak bizi zehirleyecek. Utanma. Ya git sen de ya.
Allah'ın cezası. Sen oğlum nasıl atıyorsun lan? Beni takip ediyor senin attığın. Ya şurada iki şey yapalım diyoruz. Ekmeğimize bakalım diyoruz. Yok abi, ekmeğimize de kazanmamıza engel olan şeyler var, yaratıklar var ya. Biz ekmeğimizde izledikçe... Oğlum bunlar bana vuruyor muydu temin? Öyle bir şey. Ah! Bu mu vurdu bana ya? Oğlum ne oldu ya? Şuradaki işe ne işe yarıyordu onu öğrenemedim ya bu gerizekalı yüzünden. Nerede lan o? Ho! Geber. Geber dedik mi gebereceksin. Burada bir şey var mı? Şunda bir şey var mı? Hah. Birazcık şey oldu ama çok da olmadı. Ya yine kasklı geliyor bak. Ha, kasklı değilmiş lan o. Tükürük böceğiymiş. Tükürme lan bize. Öldüm mü lan? Oğlum ya. Ölüyor ama biz de ölüyoruz ya. Çok beceriksizim bu oyunda ya. Keşke böyle olmasaydı. Hop böyle bir bir alacağım senin canını oğlum. Nasıl olsa. Aha atamadım. Dur lan dur, şöyle yapacağım. Sahil kuralı. Hop. Atamadık. Hop. Ananın gözü. Seni gebermeyesice seni. Aha ver o elmayı. Oha! Oha! Ne vurdu lan bana? Oha bir şey vurdu bana ya. Çok kötü vurdu hem de ya. Hayvan oğlu hayvan. Her neyse ama öldürdüklerim anladığım kadarıyla şey oluyor. Temizleniyor yani. Nerede lan bu? Ha. Buradan gidiliyor mu yine? <laughs> Seni üçkağıtçı bizi patlatacak ha. Bugün sizlerle çakma Minecraft diyelim biz buna. Bir de bunu oynamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Babata babata, babata kana babata. Gel sen de buraya, hayat burada. İşte sana babata, gel sen de babata.